Merhabalar, Triton TV'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenancığım, çok yakışıklı görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Elimde Sumut'la birlikte tabii.
Aynen aynen.
<laughs> Daha da böyle bir olabilir.
Bu renk seni açtı.
Olabilir.
Açtı. Aynen, çok tatlı görünüyorsun.
Tabii bahar da geldi. Artık böyle daha şey rengarenk.
Aynen öyle Kenancığım. Gidiyor muyuz gezmeye?
Gidelim.
Abi gitmeden önce şu reward bag'lerimiz var.
Şöyle bir tamam. Onları bir
Gel istiyorsan onları bir açalım. Faydalı bir şey çıkar umarım.
kesin çıkar ya. Bu şeyde sevdim.
Tamam, şunları ikiye bölüyorum.
Bu mod paketinde sevdim şeyleri.
Şunları tak tak tak. Ben aldım. Geri kalanlarını sen al abi.
Aldım.
Hazırsan açmaya başlayacağım.
Tamam, ben de şöyle şuradan başlayayım.
Hoppa. Gene glass.
Tinor geldi.
Oo.
Ne oldu abi?
Abi yumurta verdi.
Vay güzel.
Aynen.
Güzel bak.
İnek cart yumurtası. Aa, bir daha verdi. Çok güzel.
Ay, çok iyi denk geldi ha.
Aynen.
Geçen bölümün üstüne.
Onlardan çoğaltırım. Bir tane Legendary Bag var. Bunlar ne verdi? Manual Locker verdi. Çok tatlı şeyler veriyor Kenan. Abi bunun reward bag'leri çok güzel. 8 tane Bacon Mushroom, Gold Ore, Double Compressed, Bronze Pickaxe Head, Diamond Chisel.
O bana şey verdi. Yeni bir kılık kıyafet şeyi verdi. Shiny.
Abi Shiny var zaten burada içinde.
Var mı? Ah.
İstersen alabilirsin.
Ah.
Şimdi şimdilik şunu şuraya atayım. Yumurtalar kalsın. Gold ore kalsın. Şunları al.
Abi Conduit Probe falan verdi bana.
Hı.
Bunlar senin işine yarar herhalde makinelerde.
Abi onlar conduitleri şuradaki makina kablo sandığına atarsan ben oradan alırım.
Tamamdır.
Bu buraya gidecek. Şurada yemek sandığına artık düzenli çalışıyoruz Kenan, gördüğün gibi.
Aynen bana bookshelf verdi. Bu benim büyü chapter'ında bayağı işime yarayacak bu bookshelf'ler.
Oo, gayet güzel o zaman. Şunları da şuraya atayım.
Bunlara koyayım.
Şu havuçları da şuraya atayım. Abi şu güzel oldu ya. Ben bunları çiftliğe yumurtlatayım.
Aynen. O dedim ya geçen şeyin üstüne ilaç gibi geldi vallahi.
Çok tatlı oldu. Aynen öyle. Sanki ayarlanmış gibi. Buralarda yumurta çıkmış, bunlardan tavuk yok. Şimdi iki tane inek. Çok güzel. Yalnız burası bayağı dolacak. İki tane daha domuz. Tabii bunları vakti geldiği zaman öldüreceğim Kenan. Veya daha büyük bir şeye taşıyabilirim.
Hmm.
Daha büyük bir tane küp çıkarsa.
Küp.
Şimdi bu golden olanlara değil de şu diamond. O zaman gel bir geziye gidelim.
Tamam ben üstümdekileri bir aktarıyorum şöyle.
Aynen öyle. Şimdi burada ingotlar var.
Abi redstone'ları falan nereye koyayım ya?
Aa, yalnız şurada maden sandığında abi.
Madende mi? Tamamdır. Hop.
Ore'ları buraya. Chisel'ı alet kutusuna atayım.
Şimdi bir tane diamond alalım yanımıza. Belki yine koli çıkar, kutu çıkar.
Aynen lazım olabilir.
Aynen. Şimdi bak.
Torçumuzu alalım mı abi yanımıza?
Alacağız abi. Kapıdaki torçu da alırız.
Tamam.
Hazır mısın Kenan? Ama ben izninle şu Invar Zamazingo'mu yeniden giyeceğim.
Hazırım. Hı.
Yolda da şey görürsek, Enderman görürsek iki tane alalım abi.
Hı hı. Bakalım onu da yapabilirsek o görevi de temizlemiş oluruz.
Temizlemiş oluruz abi.
O chapter zaten bayağı sonlanmaya başladı.
Aynen.
Büyük ihtimalle bitireceğiz onu yakın zamanda.
Aynen öyle abi. Şimdi Kenan seçiyorum yollardan.
Hı.
Bakalım bize bugün neresi çıkacak.
Defterden açayım mı ben de koordinatları vesaire için?
Abi çöle mi gitmek istersin?
Hı hı.
Yoksa yanılmıyorsam Slime Adası var. Slime Adası'na mı gitmek istersin?
Hı, adaya mı gitsek acaba?
Abi ya küp bunlar en nihayetinde.
Yani.
Hı hı.
Vallahi bilemedim. Ya böyle çok kanlı olmayacak bir yere gitsek daha iyi olur aslında. Geçenlerde çok kan döküldü zaten <laughs> ortalıkta.
Abi o zaman istiyorsan çöle gidelim ya.
Olur.
Çöl sanki bizim işimizi daha iyi görecek.
Kutup ayısı olmasın bak orada da. <laughs> Aman diyeyim.
Bakacağız, bakacağız.
Aman diyeyim.
O zaman aç Kenan kitabını. Koordinatları ver bana.
Açtım. Hop görevi bulayım hemen.
Sahara Desert yazıyor orada.
Sahara Desert.
Hı hı.
Hop. Yine böyle bir Kenan görevi bulacak faslı.
Aynen. Bekliyoruz, sıkıntı yok.
Aynen. Daha daha falan diye.
Aa yani. Kenan ikinci chapter'da
Abi ikide de yanıp sönenlere.
sol tarafa doğru.
Sol.
Hı hı.
Buldum. Vallahi buldum.
Buldun mu?
<laughs>
Biraz uzak bu. Bin birim falan. Bayağı koşacağız.
Hakikaten 952 diyor bak mesela.
Aynen. Söyle abi X.
Abi X 952.
950. Bak bu sefer yanlış yaparsak çok sıkıntı olur.
Yok. Yok yapmayacağız.
İkinci sıradaki
83.
Y83 tamam. Z
217.
217. Bak
1034 metre uzakta gösteriyor. Benden.
abi bana da evet bana da 1033 metre. Bu sefer sanki doğru gibi.
Tamam sıkıntı yok. Doğru gibiyiz aynen.
Hazır mısın Kenan? Bayağı yol gideceğiz.
Hazırım.
Ne tarafa gideceğiz?
7 tane de sumut var üstümde. Yeter herhalde yolda.
Abi bende 4 tane var. Ben de biraz yemek alayım. Çok güzel hatırlattın.
Al abi biraz aynen. Yol uzun çünkü. Gerçi geçen kaybolduğumuzda da yaklaşık bir 1000 metre yaptık.
Yaptık.
Aynen.
Abi şu burgerleri alayım. Hazır mısın?
Hazırım. Peşindeyim.
Kapıdaki torcu sokuyor. Abi peşimden hiç ayrılmaman lazım. Kılıcını çek.
Tamamdır.
Torcu söktüm. Şuraya koydum. Haydi saldırıyorum.
Hadi bakalım.
Yol bayağı uzun.
Bu delikler beni ürkütüyor ya.
Abi dikkat et. Şurada bir örümcek var.
Aman abi nereye gitti? Aynen dikkat.
Abi ben niye koşamıyorum?
O geliyor bak peşinden.
Oha. Abi niye vuramıyorum buna?
Oo. Heh, öldü.
Öldü. Abi devam.
Ürkütücü sesler gelmeye başladı.
Yaratıklar doğmadan devam. Enderman görürsen haber et. Diyeceğim ama.
Abi örümcek. O okçu geldi.
Abi dikkat. Okçuları okçuları koşarak geç.
Aynen böyle bir Z falan çiziyorum hatta.
Aynen. Şurada bir slime var. Slime'ı da sol diyeyim. Dikkat et çukurlara.
Hiç polemiğe girmeye gerek yok abi.
Abi hiç gerek yok.
Abi hop.
Abi 830 metre kaldı. Ölüyorum karanlıktan.
Aynen. Dik abi torcu geliyorum ben de peşindeyim.
Creeper geliyor, dikkat et.
Tamam. Sıkıntı yok. Öldüreyim mi?
Yok abi, bu şeyin içine giremiyor ne de olsa.
O patlayacak.
Dikkat et.
Tamamdır. Aynen ben niye kastıysam. Oo.
Oo, ok geliyor.
Aman.
Hazır mısın?
Dikkat.
Kaçıyoruz.
Hazırım. Al abi torcu kaçalım. Hop.
Hop karşımızda.
Oo. Öldü.
Tamamdır abi. Dikkat et deliklere. Abi karanlık çok hızlı vuruyor ya.
Abi senin oklardan da canın azaldı bak. Dikkat et.
Aynen şurada durayım.
Karnın falan aç değil değil mi?
Dolduracağım. Saturation'ı biraz arttırayım. Abi böyle biraz zor gideceğiz ama hayırlısı.
Ne kadar kaldı? Görünüyor mu aşağı yukarı?
760.
160.
Üçte birini geldik.
Dur bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım abi. Al zombi de geldi zaten.
Haydi. Abi şu yolda taşlar olmasa koşup gideceğim ya.
Evet. Ya şey oluyor. Sağ sol yapıyoruz ya koşma bozuluyor o an.
Aynen. Tutturdum gidiyorum Kenan.
Hadi bakalım peşindeyim abi. Hop. Aman diyeyim.
Yine vuruyor ışık.
Abi sen niye bu kadar erken vuruyor ya?
Abi ne yapayım? O okçu var, dikkat et.
Acaba nereden geliyor bu?
Şu taraftan. Herif.
Oo. Çok iyi.
Abi dikkat et, bana vuruyorsun.
Ha yok ben vurmadım. Ok geldi.
Ok mu geliyor?
Aynen.
Abi etrafımızı sardılar.
Abi yalnız etrafımızı sardılar. Muhakkak bir yerden gireceğiz biz bunlara.
Abi ben şunu şeyi öldürmem lazım okçuyu, yoksa bizim ciğerimizi alacak.
Of. Şurada bir üçlü var.
Şu etraftakileri de temizleyelim.
Tamam.
Tamam mıdır?
Bunlar gitti abi.
Abi.
Bir tane daha var dur abi ben onu da alayım. Ben vuruyorum hala geliyor ya. Heh.
Abi dikkat et. Işığın çemberine kal. Karnın tok. Sırtın pek.
Aynen. Okçu gitti galiba.
Onu aldım.
Tamam abi peşindeyim.
Torcu alabildim mi? Aldım. Değiştireyim yerini de. Hazır.
Aynen kolay da.
Haydi.
Geldim peşindeyim.
Okçular var, dikkat et.
Aman. Abi sağ sol yaparak.
Aynen.
Of vurdu tabii.
Abi niye Enderman yok ortalıkta ya?
Acaba böyle belirli bir seviyeden sonra mı gelecek?
Abi orada dehşet bir kale gibi bir şey var yalnız Kenan.
Abi çok fark açtın galiba bana. Görüyorum seni biraz ama. Aynen. Kaleyi de görmeye başladım.
Abi o kaleyi geçeceğiz.
Oo, burası yine canavarlı baya.
Aynen, bu kaleye daha sonra uğrayalım. Geliyor musun Kenan?
Geliyorum abi, peşindeyim.
Bak ışıktan etkilenirsek şart yani.
Of.
Geliyor musun?
Aynen. Zombiyi geçiyorum şu anda. Tamam.
Abi 500 metre kaldı. Haydi.
Aynen. Yolu yarıladık.
Abi bu şöyle vuruyor ışık gene.
Oo. Işık beni de vuruyor abi.
Gel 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 gel.
Hadi az kaldı ha.
Aynen.
Tamamdır.
Etrafta okçu yoksa sıkıntı da yok.
Aynen, karnımı doyurayım.
Aynen. Ben de peşimizdekileri halledeyim.
Hop. Şunlar var.
Yaklaşın. Aynen.
Oo.
Hallettin mi abi?
Az kaldı abi, tamamdır.
Hazırsan koşuyoruz.
Hazırım abi, alabilirsin.
Haydi. Abi niye koşmuyor bu ya?
Yine böyle bir. Heh.
Zıplaya zıplaya. Orada Blitz var.
Aynen, parlıyor buradan.
Aynen. Ona biraz yakın geçmeden. Eleman uçabildiği için.
Oo. Uf. Uf. Abi beni ışık vuruyor aynen.
Işık vuruyor yine.
Geldim.
Gel ama bu torç bizim işimizi görmeyecek. Bir şey vuruyor abi beni.
Örümcek abi, dur. Alıyorum onu. Hadi ha, tamamdır. Gitti.
Oh Kenan.
Abi kaç metre kaldı ya, bak bu böyle bir.
Abi gideceğiz. 320 metre kaldı.
Üç, aynen az kalmış. Az kalmış.
Aynen.
Abi karnımı bir daha doyurayım.
Koşalım mı?
Ben niye bu kadar acıkıyorum anlamadım.
Doyur abi karnını. Abi koşuyoruz çılgın gibi.
Aynen. Peşindeyim abi.
Biraz ilerle.
Çıkabiliriz yola. Hı.
Torçu alacağım. Haydi.
Hop.
Abi ne çölmüş. Bak yanlış işaretlediysek Kenan.
Evet, biraz sıkıntı olur ama umarım <laughs> doğrudur.
Aynen. Umarım. Şurada bir düz yol buldum. Buradan koşuyorum artık.
Peşindeyim abi ben de.
Abi ne çölmüş arkadaş.
Ya bir de şu hırıltılar yani çok ürkütüyor.
Oo, burada bir yüklenmemiş chunk var benim gözümde. Ben göremiyorum burayı.
Aman diyeyim abi.
Abi ne yapacağız?
Torçu dik bir yere bekleyelim. Ölüyorum abi şu an ışıksızlıktan. Heh. Var mı abi?
Diktim ama
Of, okçu. İşte bu çok kötü oldu.
nerede okçu?
Abi şu tam karşımızdalar.
Abi ben ışıktan da göremiyorum net.
Ben bir dalıyorum abi okçulara. Dalamıyorum ama. Of.
Kenan sen orada yüklendiğini görüyor musun?
Abi benim en uzağım siyah görünüyor şu anda.
Ben abi benim burada
Of, vuruyorlar ve
ölme abi. Okçuyu ben göremiyorum abi.
aman.
Öyle bir sıkıntım var. Ben bu torcu alayım, biraz daha geri gidelim.
Tamam abi. Hala atıyorlar ya.
Geldin mi geri?
Geldim abi, şu an yanındayım.
Abi burada.
Hı. Şu an sağ çaprazımızda abi, aynen.
Okçuyu görüyor musun sen? Ben okçuyu göremiyorum.
Ben bir daha gidip bir şeye gidiyorum.
Abi onu al gel.
Tamamdır abi. Kafası gidiyor, hala direniyor ya, ben anlamadım ki bunu.
Aynen öyle. Kenan burada yüklenmemiş bir chunk var ya. Bunu nasıl çözeceğiz?
Aa, F3 de işimizi görmüyor değil mi abi bizim burada?
Abi görmüyor ya.
Nasıl yapsak? Beklesek.
Kenan sen görebiliyor musun karşıyı?
Karşıyı görebiliyorum abi ama karanlık tabii yine sonumuz.
Abi şöyle yapacağız. Sen koşturacaksın.
Hı hı.
Al ben sana iki tane torç attım.
Tamam.
Abi koş karşıya. Şu tarafa doğru bak.
Bir saniye abi.
Şu tarafa doğru.
Hı hı.
Hı? O çukuru geç göreyim.
Tamam.
Tamam haydi bakalım.
Ben şöyle torçlar elimde koşayım hemen hızlıca.
Koş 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 koş. Ben dur diyene kadar koş.
Tamam. Beni görebiliyor musun?
Görüyorum abi. Git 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 daha git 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 git.
Tamam.
Geç orayı. Dik abi oraya bir torç.
Hı. Nasıl abi durum?
TP. Sana ışınlanacağım.
Tamam.
Tamamdır abi.
Geldim.
Geldim.
Tamamdır. Bunu alıyorum torçu.
Abi torç al. Haydi gel. Devam.
Neredesin ha? Açıldı mı önümüz?
Abi benim açıldı.
Tamam.
Ya orada bir chunk yüklenmemiş abi.
Açık. Hı, boşlukta kalınca.
Boşlukta kalınca ben de yolumu göremiyorum.
Biliyorum.
Böyle bir yola başvurduk. En azından çözdük.
Aynen. Abi sağlı sollu yaratıklar geliyor ya.
Geliyorsun peşimdesin. Sıkıntı yok abi.
Of. Aralarında kalıyorum az daha. Uf.
Abi ölme.
Okçular ne beter ya.
Peşimdesin.
Peşindeyim abi de biraz uzaklaştık gibi oldu.
Abi ben seni görüyorum.
Yakalamaya çalışıyorum. Hı hı. Ben de güzel.
Çölü de görüyorum yalnız.
Aynen.
Ama yanlış işaretlemiş mi? Yok, küp var abi.
Küp var mı? Güzel.
Var.
Of. Işık vurmaya başladı abi. Aynen.
Aynen öyle. Kenan kübün içine girelim. Hoppa. Bakalım içinde ne varmış. Vallahi çöl var.
Ben de giriyorum abi şu anda geldim.
Gel gel.
Yükleniyor. Geldim.
Ben de kaktüsü nereden bulacağız diyorduk.
Aynen.
Bak burada varmış.
Hakikaten geldi. Geldi.
Başka ne var? Cinder Pearl var. Güzel. Dead Bush var. Bunların içinde bir tane de sandık vardır bir yerde. Kürek var mı bende? Metok var abi. Sıkıntı yok. Burada bir yerde bir...
Kaktüs canımızı yakıyor mu? Yakıyor.
Evet yakar abi.
Evet.
Yaklaşma ona. Burada bir yerde bir sandık vardır. O sandık nerededir?
<laughs> Kazalım mı şöyle bir?
Abi ben bakıyorum. Gerçi ekskavatör var bende ya. Aha burada bir tane buldum abi.
Evet.
O içinde unlit torchlar var. Redstone torchlar var. Güzel.
Güzel.
Güzel işimizi görür. Başka var mı sandık? Burada yok.
Kazayım ben de şöyle ortaları.
Abi çiçeklere dikkat et. Onları kaybetmek istemiyorum o yüzden. Burada bir şey yok. Şimdi şöyle kassam. Neyse onlar Yok Kenancığım. Şurada olabilir mi bir tane daha?
Bu köşeden bir şey çıkmıyor.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Aynen.
Olsun abi. Sıkıntı yok. Şimdi abi dışarı çıkıyoruz. Kübü alıyoruz.
Hı hı. Sonra ışınlanıyoruz.
Evimize ışınlanıyoruz. Aynen. Hazır mısın?
Hadi bakalım. Bastım bile. <laughs>
Torcumuz burada.
Aynen.
Ben hemen buna... Gerçi bu şeyle direkt diamond. Bunu direkt...
Ben şu an seni göremiyorum yalnız.
Abi göreceksin birazdan. Az ileri git.
Hop.
Şöyle etrafını bir kırayım. Altı dolu mu boş mu ona bir bakayım. Dolu. Kübü aldım. Hazır mısın?
Tamam.
Şu zombiyi uçuralım oradan.
Hazırım abi. Hop.
Hoppa. Torcu kırıyorum. Hazır mısın?
Hazırım abi. Ben de hemen hazırlandım.
Torç sana mı geldi?
Abi bakayım diyeceğim.
Abi sana geldi herhalde. Çabuk bak.
Bana geldi abi aynen. Bana geldi.
O zaman uç abi.
Teleport yeni base.
Home. Oh.
Evet, evimizdeyiz. Şu an evimizdeyiz.
Evimizdeyiz abi. Aynen öyle. Kapıya dik abi torcu.
Ben abi hemen aynen onu dikeyim.
Görev tamamlandı. Nether veriyor.
Hoppa.
Cinder Pearl veriyor. Abi ben buradan Nether alacağım. Kimse kusura bakmayacak. Bunu daha sonra.
Ben ne alayım abi?
Abi sen de Cinder Pearl al. O çiçekten al.
Hı hı, tamamdır.
Diğerleri zaten bulunur her şekilde.
Standart geliyor aynen.
Aynen. Şunları da atayım abi.
Yani benim de üstümde oldu bayağı. Şu canavarlar hep geldi.
Aynen. Abi canavar sandığına atarsın onları.
Şöyle hop.
Skeleton kafası falan.
Bir Enderman'i denk getiremedik.
Abi Enderman. Bak bir tane görüyorum abi haritada.
Valla.
Vallahi görüyorum. Ne dersin?
Gitsek mi yanına bir? Enderman avlamaya.
Abi gel.
Diyeceğim de.
Gel gel. Dedim ama kayboldu. Işınlandı bir yere.
İşte onun o handikapı var ya.
Aynen. Abi bir tane Golden Lasso yapacağız.
Hı hı.
Enderman'i yakalayıp bir tane kübün içine koyacağız. Sağa sola ışınlanmadan canını okuyacağız.
Hı.
Ama bir tane işte Ender Pearl lazım.
Aynen.
Neyse Kenan. Bence bu bölümün de sonuna geldik.
Aynen. Yine atraksiyonlu oldu. Yani yol çok uzundu bu sefer.
Vallahi atraksiyon. Yol uzundu aynen.
Vallahi.
Yolda başına... Gerçi yavaş yavaş artık bunlar tamamlanıyor.
Aynen.
Bir süre sonra çözülmüş olacak. Şurada kafayı koyarım hiç acımam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.